Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Beni sorarsanız ben de uğraşıyorum. Turşu zamanı tam şimdi. Bugün buranın pazarı. Çeşit çeşit biber aldım. Ondan sonra turşu yapacağım bunları. Bamya aldım. Bamya turşusu yapacağım. Şöyle bu beyaz biberden Arnavut biber diyorlar. Bundan aldım. Bundan yapacağım bir kavanoz, iki kavanoz. Şu turşudan yapacağım değişik. Hep bunlar acılı turşu. Şu turşudan yapacağım yine, bu da acılı. Bunları yaparken sizinle paylaşacağım. Şimdi temizliyoruz annemle beraber. Şunları şöyle şöyle temizleyeyim de fazla almayayım. Şöyle şöyle alayım. Bunları kavanozlara dolduralım. Turşu yapacağım kışa. Bugün buranın pazarıydı arkadaşlar. Gittim aldım. Çeşit çeşit. Hem yapayım hem tam turşu zamanı hem göstereyim. Aslında ben bu biberi çok seviyorum ama bu biber olmuyor her zaman. Bu sene buldum aldım bunu. Acı şeyi çok seviyoruz, turşuyu biz. Bamyamızı da şöyle yapıp yapıp şuradan kopartıyorum. Bunu da güzelce yıkarıp turşu yapacağım. Çok faydalı biliyorsunuz bamya. O kadar faydalı ki bağırsaklara falan çok faydası var. Bundan turşu yapıp yemeklerin yanına yiyebilirsiniz. Ben bunu pazardan aldım bugün. 10 lira kilosu bunun. Biraz yeri şey olsun diye, turşulu olsun diye aldım. Pekmez aldık. Kocabaş pekmezi deriz biz. Ondan aldık bugün pazardan. Kışa. Çökelik aldık. Peynir aldık. Biraz dolaştık geldik pazar annemle. Bu turşulukları aldım. Öyle işte arkadaşlar. Bunları şimdi güzelce yapıp size gösteririm. Siz de denemek isterseniz buyurun yapın. Güzel şeyler. Ben yemek sayfamda da vardır bu bamya turşusu. Güzel oluyor gerçekten. Çıtır çıtır. Böyle böyle yapıyorum arkadaşlar. Saplarını alıyorum sadece. Ondan sonra da şişelere dolduracağım bunları. O kadar turşuluk almışım ki biber. Yap yap bitmiyor. Onları şişelere doldurdum. Şişeleri bitirdim. Şimdi büyük şişelere başladık. Onları da doldurayım. Acı turşu şeyi sezonunu kapatayım. Kırmızılarını ona yapayım ki. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Burada 4 çeşit biberimiz var, bamyamız var. Turşu yapacağım şimdi, sizlerle paylaşacağım. İlk önce bamyayı yapalım. Bamyayı ayıtladım, yıkadım. Bakayım bir şişi biraz. Şöyle sarımsak. Malzemelerimi sayayım ilk önce. Sarımsak, kaya tuzu, şeker, limon tuzu, elma sirkesiyle karışık üzüm sirkesi. Bunlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir de sarımsağımız var. Sarımsağı koydum. Bamyalarımızı da koyuyorum. Bamyalarımızı da koyak. Gerçekten turşusu güzel oluyor. Değişik oluyor. Hem de çok faydalı. Siz de yapabilirsiniz. Bitmedi daha. Satılıyor pazarda. Bugün aldım. Şöyle biraz daha şey atalım içine. Sarımsak. Sarımsakların birazını soydum, birazını soymadım. Şeyleri içine geçsin aromaları diye. Ben böyle yapıyorum turşularda. Bamyamızı göstereyim size. Bir çorba kaşığı tuz atıyorum. Çok tuzlu olmasın. Tansiyon var bende. <laughs> Bir çay kaşığı şeker atıyorum. Şöyle bir çay kaşığı değil, yarım çay kaşığı da şey katıyorum. Limon tuzu. Sirkesini de katayım arkadaşlar. Elma sirkesiyle üzüm sirkesi karışık. Bunları da kattım içine. İsterseniz üzüm sirkesi de sade kullanabilirsiniz. İsterseniz elma sirkesi de sade kullanabilirsiniz. Şimdi de kaynatılmış sıcak su katıyorum içine arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle de bir havasını alıyorum.
Şimdi şöyle şey diyeyim, kurulayayım şuraları. Şişeleri haşladım bu arada, yıkadım güzelce, kuruladım. Şimdi şöyle bir hafif karıştırıyorum. Ondan sonra şöyle koyuyorum arkadaşlar. Şimdi öbürlerinin yapımına geçelim. Turşumun yapımına geçiyorum. Yine şöyle 2-3 sarımsak koyayım. Şöyle arkadaşlar. Sarımsağımı, biberimi böyle yapayım turşularımı dedim. Kış geliyor, yiyoruz bunları, güzel oluyor. Bunlara şeyden soğuk su katacağım, sıcak su katmayacağım bunlara. Şimdi bunların da şöyle bir çorba kaşığı olmasa da tuz. Yine yarım çay kaşığı limon tuzu. Yarım çay kaşığı limon tuzu. Bir çay kaşığı da şeker. Şöyle sirkemizi de koyalım. Bu kadar da sirke. Bol sirkeli olsun arkadaşlar. Güzel oluyor turşumuz. Şimdi bunların suyunu koyacağız. Öbürünü de ayarlayayım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şöyle yapayım ki. Güzel oluyor arkadaşlar gerçekten. Böyle ayıtlayıp ayıtlayıp yaptık. Pazara gittim ki hastalıklardan falan da korktum ama dedim ki gitmem lazım, almam lazım. Şöyle bir çorba kaşığı katayım. Yine aynı. Limon tuzunu da katayım. Şekerini de katayım. Yine sirkemizi de katalım. Biraz daha doldurayım. Heh. Sirkemiz de tamam şimdi arkadaşlar. Çeşme suyu kullanmıyorum. İçme suyu kullanıyorum. Her zaman söylediğim gibi şeylerle turşularıma. Yine aynı içme suyu kullanıyorum. Sularını da koyuyorum şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan da şöyle havasını alıyorum.
Bayağı bastım ya. Bunlar aslında şey değil yani. Üzerine biraz daha su koyayım ki dolsun. Bunları şey yapmıyorum kaynatmadan. Kapakları da aynı dediğim gibi bunları yıkadım. Şöyle bir karıştıralım. Bunları da şöyle dizeyim. Yine böyle kenarlarını sileyim. Bunu da böyle karıştırdım arkadaşlar. Bu da tamam. Şöyle. Şimdi şu kırmızı turşuma geçeyim. Şöyle iki tane koyuyorum içine. Bu da güzel acılı macılı. Bundan al al ye, güzel olur. Kimisi bunu iki orta bölüyor. Ben böyle seviyorum. İçini çıkartıp böyle yemesi hoş oluyor. Şöyle küçüklerinden. Şimdi bunları böyle doldurayım bir ilk önce arkadaşlar. Ondan sonra da şeyine geçeyim. Ben böyle yapıyorum kışları. Pilavımın yanına, ondan sonra makarnamın yanına. Güzel oluyor arkadaşlar. Kendi yaptığın gibi olmuyor. Bir de lezzetli oluyor ki anlatamam yani. İçinden çıkartıp çıkartıp taze taze bozulmadan alıp yiyoruz. Ve bunu da bamya turşusunu da açtıktan sonra dolapta bekletin. Dışarıda bekletmeyin. Soğuk olsa bir şey olmaz da sıcakta bozulur. Açınca ben dolaba koyuyorum. Oradan alıp alıp yiyoruz. Bamya turşusunu ben seviyorum sadece. O yüzden az yaptım. Size göstermek amacıyla yaptım onu. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi şunları doldurayım. Yetmeyenler büyük şişem var. Ona koyacağım. Bunları da sizlerle paylaşırım yapınca. Şimdi bunlara da yarım yemek kaşığı tuzlarını koyuyorum. Buna bir yemek kaşığı. Bunlara yarım yemek kaşığı tuz.
Şimdi bundan da bir tatlı kaşığı şeker buraya. Yarım çay kaşığı buna, yarım çay kaşığı buna, bir çay kaşığı da buna. Şimdi de şöyle bir çay kaşığı buna katıyorum. Limon şeyi, tuzunu. Yarım çay da buna. Yarım da buna arkadaşlar. Bir sirkemizi de ayarlayalım. Sirkeyi yine bir çay bardağı buna katıyorum. Yarım çay bardağı buna katıyorum arkadaşlar. Buna da aynen öyle. Şimdi sularını da katıp ağzını kapatıyorum. Tabi bunları da hep böyle içme suyundan kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bunları da doldurayım. Bitsin. Şimdi şöyle. Biberler çok güzelmiş ha. Taze, bahçeden yeni kopartmış. Akşam topladım diyor bayan. Gerçekten güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. İyice otursun, yerleşsin diye. Böyle güzel şey küçük küçük açınca bozulmuyor da. Hem de çabuk bitiyor, güzel oluyor. Ben hep böyle turşuları böyle küçük kaplarda severim aslında. Bu sene çok şey yaptık ya. Sosuydu, şunuydu, bunuydu. Şey kalmadı yani, şişe getiremedim. Allah Allah bitiremedim bu sene şişeleri. Şimdi yarım yemek kaşığı buna katıyorum. Yarım yemek kaşığı buna katıyorum. Tamam. Buradan da yine yarım çay kaşığı limon tuzlarını katıyorum. Şöyle şöyle. Bu da tamam. Yine yarım çay kaşığı şeker atıyorum. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi sirkelerini atıyorum. Bir çay bardağını ikisine bölüştürüyorum.
Böyle böyle yapıyorum işte ben arkadaşlar, içme suyu. Çeşme suyu kullanmayın sakın. Şöyle şöyle de karıştıracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi de bak gördüğünüz üzere bir sürü acılı turşu. Bundan biraz İstanbul'a da gönderirim. Hepsini ben bitiremem. Şimdi arkadaşlar şöyle 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı atayım buna. Bu büyük. Buna 3 yemek kaşığı. Şuna 2 yemek kaşığı. 3 yemek kaşığı buna olsun. 4 yemek kaşığı da buna olsun. İkişer yemek kaşığı da bunlara. Şimdi birer çay kaşığı limon tuzunu da koyalım. İkişer çay kaşığı da bunları az koyayım yine. Şekerimizi koyduk arkadaşlar. Şunları şöyle alalım da. Bir tane buna. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> bir sürü turşu yaptım. Acılı acılı. Hep bunlar hepsi acılı. Allah güle güle yemek nasip etsin. Bamya turşusu yaptım. Kendime daha doğrusu. Bunu pek yiyen yok bizim evde. Bunu kendime yaptım. Az yaptım o yüzden. Hem de size göstereyim dedim. Bunlar da turşularım işte. Kahvaltılarda da yiyebilirsiniz. Pilavların yanında bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna. Hangisinin yanında isterseniz çıkartıp yiyebilirsiniz. Böyle yapıyorum ben her sene. Kışa kadar, yaza kadar idare ediyoruz.
Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Beni izlemeyi bırakmayın. Takiplerinizi bırakmayın. Sizler de yorumlar yazın ki bir şeyler hani söyleyin, söylemek istedikleriniz varsa bir şeyler onları değerlendirelim. Hep beraber büyük bir aileyiz. Aile olmaya devam ediyoruz. Hepinizi bekliyorum kanalıma. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.